Sevgili gençler, herkese merhabalar. T Y T felsefe videoları kapsamında bugün ilk videomuzla sizlere merhabalar diyeceğiz. Bugün sizler için yeni bir başlangıç yapacağız ve felsefe için T Y T'de karşımıza gelen beş sorunun beşini de çok etkin bir şekilde çözeceğiz. Sakın ha sakın merak etmeyin. Peki hocam, videoları anlatmaya başlayacaksınız. Bize video defter notundaki içeriklerle birebir uyumlu şekilde videoları sunacak mısınız? Evet, sunacağım. Yani video defter notunda yer alan videolar birebir şekilde anlatacağımız videolarla uyumlu olacak. Sakın ha sakın merak etmeyin. Ama önemli bir uyarı. Bakınız sevgili gençler, özellikle iki bin yirmi dört Y K S'de, T Y T'de sorulan soruların çok ciddi biçimde yorum odaklı olduğunu ama aynı zamanda bilgi gerektirdiğini unutmayın. Dolayısıyla size özellikle felsefe videolarını çekerken, yani T Y T videolarını çekerken tabii ki bilgi vereceğiz. Bilgiyle ilgili her şeyi alacaksınız, merak etmeyin. Ama sizlerin aynı zamanda verdiğim bilgiyle ilgili yorum yapmanızı sağlayacak açıklamalar da yapacağım. Dolayısıyla hem bilgiyi hem yorumu beraber götürecek şekilde bir video serisi sizleri bekliyor. Çok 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 faydalı olacak. Çok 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 işinize yarayacak. Ama sizden önemli bir ricam daha var. Bakınız, sakın ha sakın özellikle T Y T felsefe kısmını lütfen sadece on beş güne, yirmi güne, otuz güne sığdırmaya çalışmayın. Bununla ilgili hata yapmayın. Sizlerden ricam felsefeyi de bir zamana yayarak özellikle çalışma disiplini konusunda etkin şekilde ilerlemeniz. Bunlarla ilgili Benim Hocam Koçluk Projesi kapsamında da sizlere çok detaylı bilgiler vereceğim. Benim Hocam Koçluk sayfası ile ilgili haftalık video çalışma programlarında ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Ama şu anda işimiz ne? Hemen T Y T Felsefe ilk videomuza başlıyoruz sevgili gençler. Hepinize hayırlı olsun. Unutmayın, başaracaksınız. Yolumuz uzun ama sizlerden isteğimiz, sizlere güvenimiz çok çok fazla. Peki hocam, ilk videomuz ne? Sevgili gençler, T Y T Felsefe'nin ilk videosu felsefeyle tanışma videosu olarak karşımıza gelecek. Felsefeyle tanışma videomuz bizim için üç video kapsamında ilerleyeceğimiz bir içerik olacak. Bunun ilk videosunda şunları ele alacağız. bir. Felsefe nereden gelmiş? Felsefenin kelime anlamı ne? İlk kez bu kelime anlamını kim kullanmış? Peki felsefe hangi yüzyılda, hangi anlayışla, nerede, niçin ortaya çıkmış sorularına cevap vermeye çalışacağız. Ya da doğa filozoflarının felsefeyle ilgili görüşlerinin neler olduğunu anlatmaya, açıklamaya çalışacağız. Hemen isterseniz başlayalım sevgili gençler. Peki Nereden geliyor bu felsefe? Sevgili gençler, felsefe kelime anlamı olarak, kavramsal olarak filya ve sofya kelimelerinin birleşimi olarak ortaya çıkıyor. Nedir filya ve sofya kavramları? Filya eşittir sevgi anlamına gelirken sofya eşittir bilgelik anlamına gelen bir kavramdır. Dolayısıyla felsefeyi tanımlarken filya ve sofya kelimesinin karşılığı sevgi ve eşittir bilgelikse biz diyeceğiz ki felsefe nedir diyeceğiz? Eşittir bilgelik sevgisi ya da bilgelik sevdası olarak tanımlayacağız. Dolayısıyla felsefe kelimesinin nereden geldiğine bakarken lütfen şu iki kavrama çok dikkat edelim istiyoruz. Peki kelime anlamı nedir? Filya ve Sofya'nın, evet, bilgelik sevgisi ama felsefenin aslında çıkış noktası şu anlama geliyor. Biz diyoruz ki bilgiyi aramak, bilgiye ulaşmak için gösterilen bir çaba ya da bilgiyi elde etmek amacıyla ortaya çıkılan bir düşünce yapısı olarak tanımlayacağız. Dolayısıyla filosofya, yani pilya ve sofya kelimesinin karşılığı bizim için bilgiyi aramak, bilgiye ulaşmak için gösterilen çaba ya da anlam arayışı olarak tanımlanacak. Hatta biz diyeceğiz ki hikmet ilişkisinden bahsedeceğiz. Hikmet eşittir bilgelik. Hikmet ile felsefe arasında nasıl bir ilişki vardır derse bize bilgeliği aramak, bilgeliğe ulaşma sevdası diyeceğiz. Dolayısıyla felsefe ve hikmet arasındaki ilişkiyi tanımlarken biz ne diyoruz sevgili gençler? Felsefe bilgeliği arama, bilgeliğe ulaşma çabası ya da arayışı olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir diyeceğiz. Peki bu filya ve sofya kavramını, yani filosofya kavramını ilk kullanan kişi kimdir diye bir ifade karşımıza gelirse bunu tabii ki doğrudan T Y T'de sorma ihtimalleri yok ama filya ve sofya kelimelerini, yani filosofya kavramını ilk kullanan kişi kimdir dediğimizde biz Pisagor ifadesini kullanacağız. Geometride Pisagor teoremi sizlere tanıdık gelecektir belki. Dolayısıyla bu kavramı ilk kullanan kişi kimdir dediğimizde biz Pisagor ifadesini kullanacağız. Peki hocam, çok güzel bir şey söylediniz. İşte bilgeliği aramak, bilgeliğe ulaşmak, bunun için çaba göstermek eşittir felsefenin anlamı olarak kabul edilir. Peki filozof kim? Filozof. Filozof kavramı felsefenin temelini oluşturan bir kavramdır. Ve çeşitli felsefe alanlarında birçok filozof ve onların görüşlerinden bahsedeceğiz sevgili gençler. Her bir filozof aynı konuya ilişkin farklı düşünceler ortaya koyacak. Peki filozof kimdir?
Filozof bilgiyi arayan, ona ulaşmak isteyen, bilgeliği seven kişi olarak tanımlanabilir. Dolayısıyla biz kısaca filozof kimdir diye bir soruyla karşılaşırsak filozof kimdir? Bilgi arayan, bilgiye ulaşmak isteyen ya da bilgeliği seven kişilere filozof ismini veriyoruz. Filozofları, onların düşünce biçimlerini ve onların felsefe alanlarındaki görüşlerini ayrıntılı biçimde felsefeyle ilişkilendirerek zaten açıklayacağız. Ama kabaca biz ne demiştik? Bilgi aramak, ulaşmak. Peki o bilgiyi arayan, ulaşan kişilere, bunun için sevgi duyan kişilere biz ne diyeceğiz sevgili gençler? Filozof ismini vereceğiz diyeceğiz. Peki filozoflar kabaca yaşadıkları kültürlerden, oradaki ilişkilerden etkilenmiştir ki birazdan bununla ilgili açıklamalar yapacağız. Ama bakın, felsefenin mantığını daha rahat kavrayabilmeniz için şu ifadeyi kullanacağız. Biz diyeceğiz ki her bir filozof felsefeyi farklı şekillerde tanımlamışlardır. Hocam bu nasıl olur? Nasıl olur biliyor musunuz? Felsefe bir sorgulama disiplinidir aynı zamanda. Felsefe var olanı kendine göre açıklayabilme disiplinidir. Felsefe filozofun düşüncelerini ifade ederken o kültürden, o yaşamdan, o ilişki biçiminden etkilenmesi anlamına gelir. Mesela Sokrates felsefeyi tanımlarken neleri bilmediğini öğrenmektir demiş. Yani bir insanın aslında arayış çabasını Sokrates ne olarak tanımlamış sevgili gençler? Felsefe olarak tanımlamış. Ya da Kant bilginin nasıl olabileceğini, nasıl oluşabileceğini öğrenme çabasıdır ifadesini ifade etmiş ya da kullanmış. Yani Kant felsefeyi bilginin oluşabilmesi süreciyle ne yapmış sevgili gençler? İlişkilendirmiş. Devam ediyoruz. Spinoza felsefeyi genelleştirilmiş matematik olarak tanımlamış. Yani matematik diliyle felsefe arasında bir ilişki kurmuş Spinoza. Yine bakıyorum Aristoteles var olanın ilk temellerini, ilkelerini araştıran bir bilgidir demiş. Yani felsefeyi varlıkla ilişkilendirmiş. Varlıkla ilişkilendirmek ne demek? Var olan ilk nereden geliyor? Var olanın ilk temelleri nelerdir ifadesini kullanmış. Biz buradan hadi bir yorum yapalım. T Y T biliyorsunuz bir yorum sınavı. Diyoruz ki her bir filozof felsefeyi kendine göre tanımlamış mı? Evet. O zaman felsefede bir öznellik, yani kişinin var olan düşünceyi kendine göre açıklayabilmesi gerçeği var mıdır? Evet vardır. Dolayısıyla biz ne diyeceğiz? Felsefe için her kişi var olanı kendine göre açıklayabiliyorsa felsefe çok net bir biçimde öznel bir alan ya da öznel bir disiplindir diyebileceğiz. Bunu hafızaya attık. İki. Peki hocam Bu filozoflar felsefeyi tanımlarken neden kendilerine göre bir açıklama yapmışlar? Neden etkilenmişler? Unutmayın, felsefede düşünceler ortaya konulurken, filozoflar düşüncelerini açıklarken sevgili gençler, içinde bulundukları kültürün hayat tarzlarından, ekonomik koşullarından, yaşam biçimlerinden, hoşgörülerinden ve oradaki ilişki düzeneğinden yararlanırlar. Oradaki ilişki biçimi ve saydığımız özellikler her filozofun kendine göre bir görüş ya da düşünce ortaya çıkarmasına sebebiyet verir diyeceğiz. Bu yorumu yapmayı lütfen unutma. Hemen hafızaya attık. Peki hocam felsefe nasıl ortaya çıktı? Şimdi bakın sevgili gençler, burada ilişkilendirme yapalım. Felsefe nasıl ortaya çıktı? Felsefe bir sorgulama alanı. Sorgulama ne gerekir? Akıl yürütme faaliyeti gerektirir. Felsefe bir düşünme faaliyeti. Sorgulamayı sorgulama faaliyeti hatta. Ama felsefe nasıl ortaya çıktı? Hemen şöyle bir yorum yapalım. Bakınız. altıncı yüzyıla kadar düşünce yapısında tamamen mitolojik ögeler hakimdi. Mitolojik öge. Mitoloji kavramı mitos ve loji kavramlarının birleşiminden geliyordu aslında. Mitos kelime anlamı olarak efsane, loji ise bilim olarak tanımlanıyordu. Dolayısıyla mitoloji kavramı efsane bilimi olarak ilişkilendiriliyordu. Peki mitoloji ne yapıyordu, nasıl açıklıyordu? Diyordu ki evrende var olan her şeyi Tanrı ile ilişkilendiriyordu. Yani mitoloji var olan öğeleri tamamen Tanrı ile açıklayarak ifade etme niteliği olarak tanımlandı. Diyorlardı ki altıncı yüzyıla kadar örneğin bir toplumda bir felaket mi yaşandı? Topluma bir felaket yaşandı. Diyorlardı ki Tanrı o toplumu cezalandırdı. Ya da bir toplumun başına iyi bir şey mi geldi sevgili gençler? Diyorlardı ki o zaman Tanrı o toplumu ödüllendirdi diyorlardı. Yani aslında toplumların başlarına gelen iyi ya da kötü şeyler tamamen ne ile ilişkilendiriliyordu? Tanrı ile ilişkilendiriliyordu ve bunların Tanrı tarafından yapıldığı ifade ediliyordu. Dolayısıyla var olan bir gerçekliği bilimle, akılla, düşünceyle açıklama süreci yoktu. Tamamen neyle açıklanmaya çalışıyordu sevgili gençler? Mitolojik ögelerle açıklanmaya çalışıyordu. Örneğin yaşanan bir doğa olayı sonucunda insanlar hayatını kaybetti. Deniyordu ki Tanrı o toplumu, oradaki insanları cezalandırdı ifadesi söz konusuydu. Dolayısıyla o gök olayının neden kaynaklandığı, ne için ortaya çıktığı gibi bir gerçek ya da düşünce ne yapılmıyordu sevgili gençler? Kesinlikle ve kesinlikle göz önünde bulundurulmuyordu. Peki ne oldu?
altıncı yüzyıla kadar tamamen mitolojik ögeler ön plandaydı. Evet, altıncı yüzyıla kadar tamamen mitolojik ögeler ön plandaydı. Felsefe ilk olarak yedinci yüzyılda sevgili gençler İonya uygarlığının Milet kentinde ortaya çıktı. Peki hocam Milet'te ortaya çıkmasının sebebi neydi? Yani Milet'i diğer etmenlerden, diğer bölgelerden ayrı kılan şey neydi? İfadesi burada karşımıza çıkacak. Bir kere felsefenin gelişebilmesi için, ortaya çıkabilmesi için, açıklayabilmesi için bazı şartlara ihtiyaç vardı sevgili gençler. Milet'in en önemli özelliği neydi biliyor musunuz sevgili gençler? Milet bir ticaret ve liman kentiydi. E hocam ne oluyor ki ticaret ve liman kenti olunca? Bakın, eğer bir kent ticaret ve liman kenti ise orada ekonomik anlamda bir refah seviyesi vardır gençler. Ekonomik refah seviyesi, yani ekonomik gelişmişlik vardır. Bakın, bir toplumda eğer ekonomik gelişmişlik varsa orada insanlar düşünmeye, akıl yürütmeye daha fazla zaman harcarlar. Dolayısıyla belki de Milet'in en önemli özelliği ekonomik anlamda refah seviyesinin yüksek olmasıydı. Peki farklı milletlerden, farklı kültürlerden insanlar ticaret yapmak için Milet'e geliyor muydu? Evet, farklılıklar vardı. Farklılıklar varsa, o farklılıklara saygı duyuluyorsa orada ne gelişir sevgili gençler? Farklılıkların olduğu yerde hoşgörü gelişir. Dolayısıyla Milet'i özellikle önemli kılan şeylerden bir tanesi hoşgörü kültürünün çok yaygın ve gelişmiş olmasıydı. Bir yerde farklılıklar ifade edilebiliyorsa, düşünceler özgürce savunabiliyorsa orada ne gelişir? Hoşgörü gelişir. Hoşgörünün gelişmesiyle birlikte insanlar birbirlerinden etkilenebilirler. İnsanların birbirlerinden etkilenebilmesi özellikle orada bilgi birikiminin gelişmesine sebep olur. İnsanlar var olan bir düşünceyi geliştirerek devam ederler. Dolayısıyla neden Milet sorusunun ya da neden Hindistan, Mezopotamya ya da Çin değil sorusunun cevabı ne biliyor musunuz sevgili gençler? Çünkü Hindistan'da, Mezopotamya'da ya da Çin'de var olan bütün ögeler mitolojik ögelerle açıklanıyordu. Evet, orada da açıklamalar vardı. Fakat felsefe tamamen mitolojik ögelerin aksine bir hoşgörü sistemi, düşünme sistematiği olarak ortaya çıktığı için biz felsefenin başlangıcını Antik Yunan, İonya uygarlığının Milet kenti olarak kabul ederiz. Unutma, yorum yapmayı ihmal etme. Yorum burada senin hayatını kurtarır. Neden Milet? Ticaret liman kenti, farklı milletten insanlar bir arada, hoşgörü gelişiyor, bilgi birikimi artıyor, ekonomik anlamda refah seviyesi yüksek ve ilişki biçimi son derece gelişmiş. O zaman felsefenin gelişebilmesi için ya da ortaya çıkabilmesi için ne gerekir sevgili gençler?
Düşünme için uygun yer, düşünme için uygun koşullar gerekir. Eğer sen düşünebilme becerisini ya da niteliğini kullanamıyorsan orada felsefenin gelişebilmesi bizim için maalesef mümkün değildir diyeceğiz. Tamam. Tekrar söylüyorum. Hocam neden Hindistan değil? Neden Çin değil? Ya da neden çok daha geniş bir coğrafyada tanımlanan Mezopotamya uygarlığı değil? Çünkü orada var olan her şey tamamen mitolojik ögelerle açıklanıyordu. Düşünme ve akıl yürütme faaliyeti ne yapılıyordu sevgili gençler? Geri plana itiliyordu. O zaman felsefenin gelişmesi için Antik Yunan, İonya uygarlığı ve Milet kenti aslında biçilmiş bir kaftan olarak tanımlanabiliyordu. Unutma, düşünme varsa, sorgulama varsa, hoşgörü varsa, bilgi birikimi varsa orada felsefe ne yapar sevgili gençler? Gelişir ya da ortaya çıkar diyeceğiz. Peki hocam tamam Milet evet. Milet'te ortaya çıktı Antik Yunan dediniz. Peki bunu felsefenin ortaya çıkışında etkili olan ilk düşünür kim? Kim? E, felsefe Milet'te ortaya çıktığına göre Miletli bir düşünür olmak zorunda sevgili gençler. Aslında felsefede ilk düşünür olarak kabul edilen kişi Miletli Thales olarak kabul ediliyor. Thales herkesten farklı bir şekilde aslında düşünme sistematiğini ortaya koyuyor. Diyor ki ben diyor acaba evreni açıklarken mitolojik ögeler mi kullanayım yoksa evreni açıklamada kendi akıl ve gözlemlerime dayanarak bir açıklamamı yapayım diyor. Bir kere Thales'i çok önemli kılan etmen ne biliyor musunuz? Thales mitolojik ögeleri arka plana atıyor. Evreni neyle açıklamaya çalışıyor sevgili gençler? Akılla açıklamaya çalışıyor. Diyor ki ben diyor evrende gelişen olayları kendi gözlemlerimle ya da kendi akıl yürütme süreçlerimle açıklayabilirim diyor. Dolayısıyla mitolojik ögeler kenara bırakılıyor ve evreni açıklamada artık ne kullanılmaya başlanıyor sevgili gençler? Akıl kullanılmaya başlanıyor. Unutma, Thales'i hafızaya at. Thales karşımıza getirilebilir. Neden getirilebilir? Mitolojik ögeleri kenara bırakıp akıl ile evreni açıklama süreci Thales'i bizim için çok değerli kılacak diyeceğiz. Peki ne diyor Thales? Diyor ki bana göre diyor evrenin esası sudur diyor. Nasıl sudur? Şimdi doğa filozofları dediğimiz kişiler karşımıza çıkacak. Thales diyecek ki ben evreni suyla açıklayacağım. Ne yaptın da suyla açıklıyorsun Thales diyoruz. Diyor ki ben gözlemler yaptım. Aklımla bu gözlemlerimi birleştirdim ve bir sonuca vardım diyor. Ben evreni açıklarken evrenin esasını Su ile tanımlayacağım diyor. Peki bu şekilde açıklamasının sebebi ne? Bir kere Thales deniz kenarında yaşayan bir düşünür. Deniz kenarında yaşayan bir düşünür olarak gözlemler yapıyor dedik değil mi? Ne yapıyor biliyor musunuz gençler? Diyor ki suyun yapıcı etkisini ve suyun yıkıcı etkisini gözlemliyor. Özellikle suyun yapıcı ve yıkıcı etkisinden yola çıkarak suyun hayat için öneminden ya da suyun hayatı etkileyen niteliklerini gördükten sonra diyor ki ben evrenin var olan sürecini su ile açıklayacağım diyor. Dolayısıyla doğa filozofları doğa olaylarıyla zaten evreni açıklamaya çalışırlar. Dolayısıyla Thales de suyu burada bir kenara koyarak ilk düşünür olarak karşımıza çıkıyor ve bunu su ile açıklamasını belli bir akıl sürecine, mantık sürecine yerleştirerek ifade ediyor sevgili gençler. Dolayısıyla unutma, Thales ne diyor? Evrenin esası su. Bunu neye göre yapıyor? Gözlemlerine göre neyle açıklıyor? Suyun yapıcı ve yıkıcı etkisini gözlemleyerek yapıyor sevgili gençler. Evet sevgili gençler, ilk videomuzda İlk videomuzda ne yaptık? Bir, filosofya kavramı nereden geldi? Kelime anlamı ne? İlk kez kim kullandı? Filozof kimdir? Amacı nedir? Filozofların farklı düşünmesinin temel sebebi nedir? Felsefe ilk nereden ortaya çıktı? Ne için ortaya çıktı? Felsefenin ortaya çıkabilmesi için gereken koşullar nelerdi? Peki ilk düşünür olan Thales felsefeyi neyle açıkladı ve bunu hangi temele oturtturdu? Dolayısıyla bilgiyi verdik, yorumlarımızı yaptık ve felsefemizin T Y T ile ilgili ilk videosunu an itibariyle tamamlamış olduk sevgili gençler. Tabii ki felsefeyle tanışmanın ikinci videosunda felsefi düşüncenin özelliklerine, felsefeyle bilim arasındaki ilişkiye, felsefenin konu alanlarına bakacağız ve yolumuza son derece hızlı biçimde devam edeceğiz. Sizlerden ricam, sizlere uyarım, verdiğim bilgileri benim yorumladığım şekilde yorumlama becerisi kazanmayı lütfen ihmal etmeyin sevgili gençler. Hemen ikinci videomuza doğru yol alacağız. İlyas Güneş'in de dediği gibi neydi? Biz bu işin hayır ustasıyız. Neydi? Bir şey diyordu ya. Biz bu işte ustayız. Abi taklitler asıllarını yaşatıyor işte. İlyas Güneş'i taklit edemedim şu anda. Sevgili gençler, İlyas Güneş'i taklit edemedim. Siz ona sevgilerimi iletin. İkinci felsefe videomuzda görüşmek dileğiyle.